Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Çağatay Ulusoy'un başrollerinde yer alacağı Eşref Rüya yeni bölümleriyle ne zaman ekranlara gelecek? Eşref Rüya dizisini merakla bekleyenler öncelikle videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Biliyorsunuz Çağatay Ulusoy Gaddar dizisiyle adeta milyonları ekranlara kilitlemeyi başarmıştı. Ama dizimiz kısa ömürlü olmuştu. Reytingleri de gayet iyi durumdaydı ama dediğim gibi artık anlaşma gereği olsa gerek dizi bir erken final yapıldı. Peki yeni dizisi Eşref Rüya bakalım arkadaşlar istenileni verecek mi? Ne zaman başlayacak? Ee, Ekim ve Kasım ayları arasında arkadaşlar artık çekimleri başlaması planlanıyor ve bu sezona yetiştirilmeye çalışılıyor Eşref Rüya. Umuyoruz ki arkadaşlar Çağatay Ulusoy ve partneri kim olacak diye soranlar oluyor. Partneri henüz belli değil arkadaşlar ama dediğim gibi Çağatay Ulusoy'un başrolünde olacağı kesinleşti. Eşref Rüya dizisine ait detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.